D N Akademi'ye hoş geldiniz. Sizlere yine bir bölümümüzden bahsetmek istiyorum. İnsan Kaynakları Uzmanlığı eğitimi ile seksen saat bir eğitim süreci vardır. E-Devlet'te onaylı sertifikalarımız. E, dilerseniz size amacını, neler e, olacak onlarla ilgili kısaca bir bilgi vereyim. İnsan kaynakları konusundaki temel bilgilerin ve çağdaş yöntemlerin teorik uygulamalar olarak katılımcılara aktarılmasıdır. İnsan kaynakları çalışanları, insan kaynakları hizmetlerini yönetme, iş gücü planlaması, performans yönetim sistemleri, işçi ve işveren ilişkileri, iş alma seçme, ücret, iş sözleşmelerinin iptal konuları bilgi sahibidirler. İnsan kaynakları yönetimi, işletmelerin ihtiyacı olan nitelikli insan gücünün temini, oryantasyonu, yönetimi, verimliliği, eğitimi, kariyer planlaması, performans değerlendirmesi ve ücret yönetimi ile iş hukuku gibi insan kaynakları uygulamalarında bu alanda gönül vermiş insan kaynakları çalışanlarına, şirket yöneticilerine ve yine bu alanda uzmanlaşmak isteyen yeni mezun gençlere bilimsel bir altyapıyla <clears throat> örnek uygulamaları birleştirerek iş dünyasında da ya da işbirliği içerisinde uzmanlar yetiştirmektir. <clears throat> İçeriği ise değişen yönetim anlayışı, yönetici ve lider olarak başarı neye bağlı, insan kaynakları yönetimi, temel insan kaynakları e, fonksiyon, yönetimi fonksiyonları, e, insan kaynakları yönetimi ve yetki türleri, insan kaynakları yönetimi işlevinin niteliği, İnsan kaynakları yöneticisinin kurmay işlev, işlevleri, etkili insan kaynakları sistemleri nedir? Yöneticiler ile insan kaynakları konusunda bilgili olurlarsa, yöneticilerin insan kaynakları konusunda başarılı olmaları için yeni rolleri, insan kaynakları yöneticisini etkileyen güncel gelişmeler, dünyada ve Türkiye'de insan kaynakları, İnsan kaynakları yöneticisinin stratejik nitelikleri, insan kaynakları yöneticisinin de esnek uygulamaları, insan kaynakları departmanının küçülmesi, inanç ve varsayımlar, yöneticilerin rolü ve son olarak da insan kaynakları yöneticisinde kritik alanlar bir şeklinde olmaktadır. Eğer siz de bize e, ulaşmak isterseniz bize ulaşacağınız numaralar sıfır beş yüz kırk altı beş yüz kırk iki doksan beş kırk altı, sıfır beş yüz elli bir sıfır seksen yedi altmış yedi numaralarından bize ulaşabilir. İnsan, siz de bir insan kaynakları uzmanlığı eğitimi alıp belgenizi alıp yeni bir işinizde e, kendinizi geliştirebilirsiniz. Sağlıkça kalın, iyi günler dileriz.